Abla.
Hoş geldiniz.
Abla bana bir 520.
Hemen abicim.
Bak hele bir de bir şey soracağım. Benim bu parfüm niye çok çabuk bitiyor ya?
Nasıl çabuk bitiyor abi? Merkeze 50 milim dolduruluyor aynı. Yani fabrika sana özel az dolduruyor olamaz ki.
Yok abla ama öyle değil. Gerçekten çok çabuk bitiyor.
Peki abi sana bir şey göstereceğim.
Tabii.
Acaba parfümü sıkmak yerine, böyle sıkmak yerine böyle yapıyor olabilir misin abim?
Evet. Vallahi aynen senin gösterdiğin gibi yapıyorum.
Hah abim. En sevdiğim müşteri tipisin. Bayılırım böyle parfüm kullanan adama. Ya abi al ya, şanın konuşsun ya. Ne olacak? Sen böyle parfüm kullan, sen canımı ya abim ya. Ya sen parfümcüyüm ben abim. Aslansın sen, kralsın sen, doğrusunu kullanıyorsun. Parfüm böyle mi kullanılır abi? Fakir gibi.
Çok doğru. Tamam abla tamam.
Yani parfüm dediğim böyle kullanılır abi. Şöyle.
Başka türlü olmuyor, başka kullanamıyorum ki zaten.
Abi sen deli misin abi, şanın konuşacak.
Tamam.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol.